Kıymetli kardeşlerim, benimle ilgili çok güzel şeyler söylediniz. Allah razı olsun. Ancak şunu bilin, kim ne derse desin, kim beni nerelere çıkartırsa çıkartsın, ben kendimin bir hiç olduğunu bilen bir insanım. Ben kendimin bir hiç olduğunu bilen bir insanım. Hiç kimsenin övgüsü benim hiç olduğumu bana unutturmaz. İnsana nasıl bir bakış olmalı? İnsan bir yönüyle şerefli, bir yönüyle kıymetli, bir yönüyle kıymetsiz, çamurdan yaratılan bir varlık. Allah Azze ve Celle bu şekilde Müslümanlara ve insanlara demiş oluyor ki: ey insan, haddini bil. Müminin bir sıfatı budur. Mümin haddini bilen bir varlıktır. İnsanın ne olduğunu anlamıştır. Yeryüzünde güç ve kuvvet eline geçince benim dediğim olur dememelidir. Güç ve kuvvet eline geçenler, zengin olanlar, mevki makam sahibi olanlar artık Allah'ın ne dediğine bakmıyorlar. Onlar diyorlar ki biz böyle karar verdik. Biz böyle karar verdik diyorlar. Sen kimsin? Ne olduğunu unutmuş insanın hali. Çamurdan yaratıldığını unutmuş adamın hali. Hiç olduğunu anlamamış adamın hali. Sen bir hiçsin. Sen bir hiçsin. Allah sana kıymet verdi. Sen insanı tanımazsın. Sen kainatı da tanımazsın. Sen insan ruhunu tanımazsın. Senin dediğin neden olsun? Sen mi yarattın alemleri? Güç ve kuvvet eline geçince benim dediğim olur diyor. Neden senin dediğin oluyor? Benim dediğim olsun, falanın dediği olsun, filanların dediği olsun. Neden senin dediğin olsun? Allah bir şey söylememiş mi ki? Sen bir şey söylüyorsun. Allah bir şey dememiş mi ki? Kitap göndermemiş mi ki? Peygamber göndermemiş mi ki? Sen bir şeyler söylüyorsun. Allah'ı tanımak isteyen buna bakmalı. Allah'ın salih kullarına bakmalı. Ve ibadur Rahman. Onlar kimler? Ellezine yemşûn alel ardi havne. Onlar yeryüzünde yürürken mütevazi olarak yürürler. Kendilerinin bir hiç olduklarının farkındadırlar. Spermden yaratıldıklarının farkındadırlar. Mayalarının çamur olduğunun farkındadırlar. Müminin sıfatı.
Rahman'ın kullarında olması gereken sıfat tevazu. Ne kadar güçlü olursan ol, boyca dağlara ulaşamazsın ve yeri de delemezsin. Kur'an bizim küçüklüğümüzü bize bu şekilde ifade eder. Ne kadar güçlü olursan ol, dağlara ulaşamazsın ve yeri de delemezsin. O halde haddini bilmelisin. Anlatırlar. Bir, bir adam mesela bir vali olsun, valiyle görüşmeye gitmiş. Kapıdaki görevliler bırakmamışlar tabii. Valinin işi çok demişler. Görüşemezsin demişler. Adam ısrar ediyor. Tartışıyor. Ses gürültü çoğalınca vali çıkıyor. Ne oluyor burada diyor. Efendim diyorlar, bu adam sizinle görüşmek istiyor. Biz de vali efendi, vali bey müsait değil diyoruz. Anlamıyor. Vali diyor ki söyle ben valiyim, ne istiyorsun? Bir ihtiyacın mı var? Diyor ki vali bey ben bir şey merak ettim. Onu sormaya geldim. Siz bu makama gelmişsiniz. Bu kadar derecelerden geçip bu makama geldiniz. Acaba biraz daha yükselseydiniz ne olabilirdiniz, onu merak ettim. Vali diyor ki yani bir şey istemiyor musun benden? Bunu sormak için mi geldin? Evet diyor. Diyor ki mesela biraz daha yükselseydim bakan olurdum. Biraz daha yükselseniz diyor, e başbakan olurdum. Biraz daha yükselseydin cumhurbaşkanı olurdum. Biraz daha yükselsen. Vali diyor ki hiç, yani daha sonrası yok ki. Adam diyor ki vali bey, o halde ben senden üstünüm, ben zaten bir hiçim. Zaten bir hiçim. Sen daha olacaksın. Ben zaten hiç olmuşum. Adam meğer bir alimmiş. Valiyi uyarmaya gelmiş. Vali oldum diye şımarma, başbakan oldum diye şımarma. Hepsinden üstün makam hiçlik makamıdır. Hiç olamadıysan makamın çok düşük demektir. İslam bize spermden yaratıldığımızı hatırlatarak başlıyor. İkra ayetinden sonraki ayet budur. Halakal insane min alak. Allah insanı alaktan yarattı. Haddini bil yani. Sen busun yani. Haddini bil ama insan haddini bilmez. Dünyaya geldiği zaman, güçlendiği zaman benim dediğim olur demeye başlar. Spermden yaratıldığını unutur. Özgürlük iddiasında bulunur. Haddini aşar. Ve ibadur Rahman yemşûne alel ard.
Hevne. Bunlar yeryüzünde nasıl yürürlermiş? Mütevazi bir şekilde. Bunlar nasıl kimselerdir? Yemşûn alel ardi hevne. Yeryüzünde mütevazi bir şekilde yürürler, kibirli değildirler. Rahman'ın kulları ilk sıfatları bu. Kibirli değildirler. Peygamberimiz bir gün kibri anlatıyordu. Biri dedi ki ya Resulallah, ben elbisemin güzel olmasını seviyorum. Ayakkabımın güzel olmasını severim. Hatta ayakkabımın bağının bile güzel olmasını severim ya Resulallah. Bu kibir midir? Efendimiz buyurmuş ki hayır. Allah güzeldir, güzeli sever. Bu kibir değil. Müslüman temiz, düzenli insan olmalı. Giydiği elbiseyi de kendisine yakıştırmalı. Pejmürde ve pasaklı olmamalı. Bu kibir değil. Kibir nedir size söyleyeyim mi dedi. Buyur ya Resulallah dediler. Dedi ki kibir, kendini büyük görmek, insanları küçük görmek. Bir, bu. İkincisi, kibir, hakka karşı itirazda bulunmak, hakkı kabul etmemektir. Kendisine hak söyleniyor, hala itiraz ediyor. Anlıyor, anlıyor ama haklısın demiyor. Anlıyor, lafı uzatıyor. Bir türlü kabullenemiyor. Hata ettim demiyor.